Arkadaşlar herkese selam. Bugün e, Casio saat aldım. Onu inceleyeyim dedim. Hani bir görün. Erkek kol saati. Böyle, böyle beyaz kutuda geliyor. Şöyle. Modeli şu. M T P, M T P, V D çift e, sıfır bir D. İşte burada yazıyor. Güzel bir saat. Şöyle açalım kutusundan. Bir saniye. Hadi la açıl. Şöyle biraz kaba kuvvet uygulamam gerekiyor. Hı. Saat şöyle. Bir saniye, şu garanti belgesi koyalım. Hı. Şurada kauçuğu. Arkadaşlar saat bu şekilde. Şöyle gümüş yüz on sekiz gram ağırlığına sahip. Şöyle kol bileğinize taktığınızda yani ağırlığı hissettiriyorsunuz, hissediyorsunuz. üç yıl para, garanti ömrü varmış. Yani pil ömrü varmış. Şurada da elli metreye kadar suyu geçirmez diyor. Ben denedim. Su geçirmiyor. Şöyle paslanmaz çelik kasası var. Şöyle parlıyor. Ayna görevi görüyor. Krom rengi var. Bir de e, bunu tabii bol geliyor. Ben bunun ayarını yaptım. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şurada bir bu tarafta bir de karşısında ayar yerleri var. Şuradan segmanı çıkartıyorsunuz. Saatçi tornavidasıyla. Ona göre bileğinize göre ayar yapıyorsunuz. Bak şöyle ben bunu artan şeyleri boldu bileğime. Şunları çıkarttım. Şöyle segmanlar var. Bu buralara geçiyor. Güzel. Memnunum. Bir de ta şey var burada. Takvimim var. Yani alacaklara tavsiyemdir. Şöyle.